Herkese merhabalar. Yeni bir Kazı Kazan videosunda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Merhaba dostlar. Bugün almış olduğumuz beş yüz yirmi liralık kart var. Altın Gol, Milyoner, Mega her yönde, otuza katla ve süper altın kartlarını kazıyacağız. Şansımız bakalım var mı yok mu hep beraber göreceğiz sizlerle beraber. Yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Sizlerin ee, süper teşekkürleri gelmekte. Bugün Abdullah Özarslan tarafından bir süper teşekkür aldım. Çok teşekkür ederim. Kendisine, kesesine bereket olsun diyelim. Kartları ayıralım ve yayına başlayalım isterseniz dostlar. Kamera açımızı ayarlayalım. İlk kartımız yine otuz liralık otuza katla kartı olsun. Bakalım bugün bu kart bize bir ödül verecek mi? Hep beraber görelim. Bonuslarla başladık. iki adet aldık. İlk kartımızı kazıdık. kırk sekiz, kırk iki, on iki, kırk üç ve yirmi yedi. kırk yedi, yirmi altı, on dört, yirmi beş, yirmi bir, dört, kırk altı, kırk bir, otuz dokuz, yedi, dokuz ve yirmi dokuz. İlk kartımız boş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İkinci kartımızı deneyeceğiz. Bonus oyunları boştu arkadaşlar. on sekiz, kırk beş, kırk iki, on altı, kırk, dokuz, otuz bir, kırk altı, bir, otuz üç, yirmi üç, on yedi, yirmi iki, altı, kırk sekiz, otuz beş ve yirmi sekiz. İki adet aldığım otuza kartla kartımız boştu. Geçelim süper altın kartına. İlk sıra beş bin, yüz yirmi, yirmi bin, ikinci sıra bin beş yüz, beş yüz, üç yüz, son sıra bin beş yüz, beş yüz ve otuz. Buradan bir şey yakalayamadık. Bakalım para sembolü var mı bonus oyunları? Ama maalesef boş. İkinci kart ve son kartı deneyelim.
üç yüz altmış iki milyon beş yüz beş bin beş bin yüz yirmi beş yüz ve bin beş yüz. Para sembolü yine yok. Süper altın ve otuza katladan aldığımız kartlar boş çıktı arkadaşlar. Geçtik altın gol kartımıza. Bakalım arkadaşlar. ikiye yedi, beşe altı, dörde altı, beşe yedi, dörde beş, ikiye dört ve üçe dört. İlk kartımız bayağı gollü geçti. Yenildik. Bir diğer kart ikiye sekiz, üçe altı, ikiye üç, dörde altı, beşe yedi, altıya sekiz ve üçe beş. Maalesef bu kartımız da boş çıktı arkadaşlar. Bir diğer kartımız Milyonerler Kulübü. Arayacağımız şanslı numaralar yirmi, yirmi dört, kırk beş, on altı ve otuz bir. Şans bizimle olsun. on, dört, kırk yedi, bir, yirmi bir, kırk dokuz, kırk üç, yirmi iki, kırk bir, otuz iki, on bir, on yedi, otuz sekiz, sekiz ve otuz yedi kartımız da boş. Sembolleri özledik arkadaşlar. Bakalım bir diğer kartımız otuz altı, kırk iki, otuz, kırk üç ve yirmi sekiz, otuz iki, yedi, üç, yirmi iki, yirmi bir, altı, yirmi dört, otuz sekiz, on, kırk bir, yirmi yedi, kırk sekiz, otuz dört, on iki ve yirmi beş kartımız da boştu. Geçtik her yönde kartına. Yan yana kazıyalım. Yan yana boş. Burası da boş. Kartımızda bir ödül yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarıdan aşağı yan yana uyuşmadı arkadaşlar. Son kartımız Mega.
on dokuz, üç, yirmi beş, yirmi dokuz, otuz bir ve yirmi üç. Pardon, yirmi bir ve yirmi üç, özür dilerim. on dört, on sekiz, dört, on üç, yirmi iki, yirmi dört, on yedi, bir, on iki, sekiz, yirmi, otuz, yirmi yedi, on bir, yirmi altı, dokuz, yirmi beş, yirmi beşimiz var, yedi, on beş ve yirmi. Bonusları da açalım. Bonus oyunları da boş. yirmi beş ile iki yüz T L ödül kazandık sevgili arkadaşlar. Tekrar bir kontrol etmek istiyorum. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi yirmi beşte iki yüz T L ödülümüz var. Bugünkü kartımızda sadece Mega'dan bir ödül kazandık. Diğer kartlarımızın hepsi boş. Eksi üç yüz yirmi yaptık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz bana destek olabilirsiniz. Katıl butonuyla destek olmak isterseniz sevinirim. Süper teşekkürle de yine destek olabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırmadan önce herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakmanız dileğiyle. Görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler arkadaşlar.